Efendim İstanbul Grand Cevahir Otel'de Şişli'deki birlikteliğimiz devam ediyor. İkizdere Dernekler Birliği Başkanı Hasan Ekşi ile birlikteyiz şu anda. Kısaca bir röportaj yapmak istiyoruz kendisine. Hasan Bey, iyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar, teşekkür ederiz.
Efendim bu geceyi düzenlemenizin nedenini bir kez de sizden öğrenmek istiyoruz biz.
Tabii ki bildiğiniz gibi İkizdere'de bir birlik yoktu şimdiye kadar. İkizdere'deki bütün dernek ve vakıflar bir araya gelerek bir birlik oluşturduk. Sebebi İkizdere'nin menfaatleri doğrultusunda birleşerek hem aileler arasındaki bir birliği, kısımlığı, akrabalığı ön plana çıkararak İkizdere'nin sorunlarını bir ele aldık ve bu çalışmanın içerisinde şu anda İkizdere'de bildiğiniz gibi 9 tane santral, hidroelektrik santrali kurulmaktadır. Bu hidroelektrik santrallerinin kurdurmamak için bir çalışmamız var. Çünkü İkizdere Vadisi bugün Karadeniz'deki 5-6 vadiden biri, dünyadaki 100 tane vadiden, önemli vadilerden biri. İçerisinde bildiğiniz gibi Anzer'in balı, o kadar güzel yaylalar, yeşili, vadinin hoş bir yapısı var. Bildiğiniz gibi içinde yine oruç kuşu dediğimiz yaylaları var. İkizdere önemli bir yer. Yani gelecekte işte bu global iklim tehlikesinin de var olduğu dünyada şimdi yeşillenmenin ve bu yeşili korumanın, sularımızı korumak için bir çaba gösterdik, bir araya geldik. Buradaki etkinliğimiz de işte İstanbul'daki İkizdereleri bir araya getirmek. İşte bundan sonra devam edeceğiz inşallah.
Efendim çalışmalarınızda başarılar diliyorum ben size. Karadeniz için çok güzel şeyler yapılıyor. Umarım bu çalışmalarda muvaffak olursunuz.
Çok teşekkür ederim. Size de iyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Efendim İstanbul Grand Cevahir Otel'deki birlikteliğimiz devam edecek. Ara ara.
Teşekkür ediyorum ve herkese başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Evet, müteşebbis bir Rizeli Baykan Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Süleyman Kan'la birlikteyiz. Evet, geceyi nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Kan?
Vallahi çok heyecanlı, çok güzel geçiyor.
Evet, istihdama yönelik çalışmalar yapacak mısınız?
Tabii ki devam ediyor çalışmalarımız. Düzce'de fabrikamız tamamen devreye girdi zaten. 2 yıldır kombi üretiyoruz. Şimdi kombiyi de artık radyatörü de orada üretmeye başladık. Çalışmalar devam ediyor. Daha çok ihracat ağırlıklı.
Evet, yine büyük emekleri olan Ekşioğlu Vakfı'nın kuruluşunda ve birçok sivil toplum örgütlerinde Şefik Ekşi Bey ile birlikteyiz. Kaçkar TV'de naklen yayında Şefik Bey. Geceyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu geceyi düzenleyen gerek dernek başkanlarına ve tüm sivil toplum örgütlerinin hepsine minnet ve şükranlarımı söylüyorum. Her şeyde mükellef. Bu tip organizasyonların devamlı olmasını diliyorum. Tekrar tekrar kutluyorum. Tüm başkanları kutluyorum.
Teşekkürler. Evet, usta bir siyasetçi. Biraz zorluk oluyor. Sayın Mehmet Ekşi Bey ile birlikteyiz. Anavatan Partisi MTK üyesi. Evet, biraz siyaset. Geceyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
İkizdere tabii insanlarımızı burada görmek çok güzel bir şey. Doğduğumuz, büyüdüğümüz topraklar. Tertip eden başta Hasan Ekşi olmak üzere Arif senin de epey payın var. Herkese teşekkür ediyorum. Çok güzel bir gece. İnşallah İkizdere'ye layık olacağız.
Aday mısınız?
Tahmin ediyorum, evet.
Şöyle bir ayağa kalkın. Gelin bize abi. Evet, görüntü alamıyoruz. Adaysınız nereden?
Birleşen Parti'den, Anavatan Partisi, Doğru Yol Partisi.
Evet.
Bunlar büyük birleşik hareket içerisindeler. Ben de Allah izin verirse birinci bölgeden aday olacağım.
Aday olacaksınız. Birinci sırada mı?
Sırasını göreceğiz. Biraz sabır.
Orhan Keçeli Bey'le aynı sırada mı?
Orhan abi sevdiğimiz bir abimiz ama bölgesi ayrı. Yani ben birinci bölgeden olmayı düşünüyorum. Orhan abi ikinci bölgeden olur.
Teşekkürler. Biraz sonra tekrar devam edeceğiz.
Manitam vardı, dün gibi hatırlarım, dün gibi hatırlarım. Manitam vardı, dün gibi hatırlarım, dün gibi hatırlarım. Gelin oldu günü, düşündük şağlarım, düşündük şağlarım. Resimleri yaptım, efkarlı bir gecemde, efkarlı bir gecem. En son mektubu hala, gri çekmecemde, gri çekmecem. En son mektubu hala, gri çekmecemde.